Sevgili arkadaşlar, iyi akşamlar. Türk dış politikası özellikle Putin'in Ukrayna işgalinden sonra bazı alanlarda gerçekten büyük zorluklar ve sınamalarla karşılaşmasının dışında bu söz konusu işgal dış işlerimize ve dış politikamıza yeni fırsatlar da doğurdu. Dış politikayı yön veren siyasetçiler ve Dışişleri Bakanlığımızın maharetli diplomatları, büyükelçileri ve bu konuya emek verenler gerçekten de bu fırsatları değerlendirmelerini ve dış politikada büyük alan açmalarını, kendilerine büyük alan açmayı başarılabildiler şu ana kadar. Ve bu süreci gerçekten de başarılı bir şekilde şu anda devam ettiriyoruz. Ancak onlarca yıldır Türkiye'de hükümetleri, iktidarları kim kurarsa kursun en zayıf olduğumuz, en yetersiz olduğumuz alan, nacizane kişisel kanaatlerimi ortaya koyarak bunu ifade etmek istiyorum. Elbette Ermeni soykırım iddialarına karşı bir türlü çok yetkin ve çok etki alanını geniş bırakacak şekilde, milyonlara ulaşacak şekilde bir lobi faaliyetlerini bir türlü üstlenemememiz, gerçekleştiremememiz. Bu konuyu çok önemsiyorum ve bu konuyla ilgili gerçekten de bir, pardon iki Türkçe, üç de İngilizce kaynak olacak. Elbette akademik bir bilimsel ve doyurucu kaynaklarla geldim. Birazdan o kitapları, beş kitabı size e, belirteceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz Ermeni soykırım iddialarına karşı yirmi dört Nisan bin dokuz yüz altmış beş bizim için önemli. yirmi dört Nisan bin dokuz yüz altmış beşte dünya üzerindeki birçok Ermeni, özellikle Washington, Berlin, Londra ve Beyrut'ta yaşayan Ermeniler sokaklara çıktılar ve büyük pankartlarla Ermeni soykırımını Hitler'in Yahudilere gerçekleştirdikleri Holocaust'la bizleri, Türkleri eşdeğer tuttular. Özellikle Osmanlı yöneticileri ve Türklerini. Soykırım iddialarında ellinci yıl olan bin dokuz yüz altmış beş yılından itibaren bir çığ gibi artarak bu dünya başkentleri ve metropollerinde Türklere karşı bir karalama kampanyası olarak da gerçekleşti bu protesto gösterileri. Ve ne yazık ki o dönemden bugüne bakanlığımız dahil Türkiye'deki gelip geçici, gelip geçici onlarca hükümet kuruldu. Onlar dahil buraya etkin ve istenilen bir kamu diplomasisini de öne e, alarak, e, büyük bir etkileşim yaratarak e, lobileri, lobileri harekete geçirmeyi bir türlü başaramadık. Bu konuda belki Yahudi lobisini biraz değerlendirdik. Kıbrıs Barış Harekatı sonrası özellikle de bunu ortaya çıkarttık ve hiçbir Amerikan başkanının genocide, soykırım ibaresini kullanmaması için Yahudi lobisinin de burada maddi manevi desteğini alarak ve onları da harekete geçirerek e, şu ana kadar iyi götürdük gibi. Ama Joe Biden döneminden sonra biliyorsunuz bu iyice kırıldı, soykırımı kullanmama e, başkanlar e, açısından. Peki bu noktada hangi değerli kaynakları okursak lobiciliğin faaliyetlerini, özellikle Washington'da, Senato'da lobiciliğin faaliyetleri neden önemli bizim için?
Sadece Türkiye nezdinde ya da Ermeni soykırım iddialarında değil, Amerikan iç ve dış siyasetini yönlendirici etki etmesi bakımından Yahudi, Ermeni ve Rum Yunan lobisi de o derece e, önemli. Neden biz sadece Almanya'da milyonlarca e, biliyorsunuz Türk yaşıyor ve Avrupa genelinde çok sayıda Türk vatandaşımız var. Neden onları etkin bir şekilde lobi faaliyetlerinde değerlendiremiyoruz? Neden devlet bunlara ayrı bir ödenek oluşturmuyor? Hep bunu tartışıyoruz. Yani lobicilik faaliyetleri Türkiye'nin dış temsilciliklerinde büyükelçiler, konsoloslara e, ya da işte kançılarya birimlerimize bırakacak tarzda e, bir e, durum değil. Halka inecek bir durum. Çünkü özellikle Amerika'da biliyorsunuz bir soykırım endüstrisi, soykırım endüstrisi yaratıldı. Bu endüstrinin Türkiye'ye karşı yaratılmasının en önemli itici gücü elbette Amerika'daki Ermeni lobisinin faaliyetleriydi. Ve yirmi birinci yüzyılda Türkiye gerekirse buraya çok para akıtarak, burada çok yoğun efor sarf ederek tarihi ve hukuki haklarımızı değerlendirmesi gerektiğine inanıyorum ben. Bu alanda elbette bu kitap bizim için baş tacı olacak. Eğer bana hocam ben lobicilik alanında çalışıyorum ya da bakanlık sınavına hazırlanıyorum, bu yönde bir soru gelebilir, gelebilir ve gerçekten de gelmeli. Bu konuda ben bakanlığımızdan e, gerek yabancı dil kompozisyon ya da Türkçe kompozisyonda ya da herhangi bir çeviri konusunda gelecek kuşaklara bu konuda hassas olmaları konusunda arşivleyecek bir soru ya da bir çeviri bekliyorum. Bu konu gelecek kuşaklara ve gelecek kuşakları meşgul etmeyecek derecede bu konuyu halletmeliyiz ve bu konu üzerine gitmeliyiz. İsrail lobisi ve Amerikan Birleşik Devletler dış politikası. Yani Marsha Mayer ve Walt'un, John Marsha Mayer ve Stephen Walt'un baş tacı edilecek kitabı onlarca dile çevrildi. Onlarca, yüzlerce baskı yaptı bu kitap değerli arkadaşlar. Türkçe'ye çevrildi mi orasını bilmiyorum. Bu baş tacı kitap bizim için bu alanda kült yani. Hani bu kitabın üstüne tanımam ben. Bu alanda Amerikan e, devletinin dış politikasını etki edecek tarzda hangi lobilerin e, etki ettiği, elbette başta Yahudi lobisi arkadaşlar, bu alanın kült kitabı. E, ekran görüntüsü almak isteyen sevgili arkadaşlarım için şöyle e, yakınlaştıralım. E, sevgili arkadaşlar biraz daha şöyle ışık heh, yansımasın, e, kapatmasın. Bu alanda bu kitabı okuyacaksınız. Bu kitabı okuyun. Lobicilik faaliyetlerinin ne kadar bir ülke için hayati olduğunu, küçücük Ermeni ve Ermenistan diasporasının dahi bunu ne kadar çok önemsediğini, Lobiciliğin büyükelçiliklere ve sadece konsolosluklara bırakılmaması gerektiği, onun dışında yedi yirmi dört üç yüz altmış beş gün sokakta dahi lobicilik faaliyetlerinin devam ettiği, uçakta, efendim, e, metroda, e, açık hava sahnesinde gösterilen sinema filmlerinde, resim, heykel vesaire tablo müzelerinde dahi halka inici bir lobicilik faaliyetlerinin üç yüz altmış beş gün yedi yirmi dört yapılması gerektiğini bu kitabı okuduktan sonra tekrar anlayacaksınız. Biz de sadece diplomatik temsilciliklerimize bırakılacak bir konu değil bu sevgili arkadaşlar. Şöyle bırakıyorum buradan da sonrasında videomu yakalayan arkadaşlar için. Bir başyapıtlardan biri daha değerli arkadaşlar. Bunu birazdan yine sizlerle bir makale derlemesi, derlemesini paylaşacağım. Russell Warren Howe'ın bin dokuz yüz yetmişlerin ikinci yarısında bir makale olarak, bir sunum olarak ortaya attığı, sonrasında kitaplaştırdığı muazzam niteliğinde bir eser. Eser, lobiciliğin e, Amerikan dış politikası değil, iç siyasetine de nasıl etki ettiğini etraflıca araştırıyor. Benim sevgili arkadaşlarım, değerli takipçilerim, bakanlık sınavına hazırlananlar, akademik kariyer düşünenler, Türkiye'de diğer devlet kurumları mülakatları ve sınavlarına hazırlanan arkadaşlarımın baş tacı yapacağı güzel bir e, kaynak. Şöyle gösterelim. yetmiş yedi basım olduğu için etrafında hafif sararmalar var. Buna istinaden şöyle yapalım şunu. E, hocam e, genel mahiyette özeti nerede bulabilirim? Bulabilirseniz şanslısın, şanslısınız. Bu e, Türkiye'de Dış İşleri Akademisi yayınları var. Artık o S A M oldu diye e, biliyorum ben. E, Stratejik Araştırmalar Merkezi'ne döndü bakanlığımız e, şemsiyesi altında. E, şöyle yakınlaştırma, şöyle daha iyi olacak. Şöyle göstereyim çünkü güneş yansıyor. Şu şekilde akış sağlayayım. Aynı eserin, az önce gösterdiğim eserin daha özel, e, özet halinde olan bir e, kaynak sevgili arkadaşlar. İnce hacimli, şöyle gösterelim. Benim için çok değerli. yetmiş yedi baskısı, mis gibi şey kokuyor zaten. E, sahaf kokuyor sevgili arkadaşlar. Şöyle içini de e, göstereyim. Son derece akıcı bir e, İngilizcesi e, var. Şöyle bakın, bu arada şeyi söyleyeceğim. O dönemlerde Türkiye'de Dış e, İlişkiler e, Akademisi varmış. Çok pardon. Dış İlişkiler Akademisi hangi yayınları gerçekleştirmiş? Bakın o dönemde muazzam. Bunlara nadir kitap, nadir kitap ya da kitantik kitaptan ulaşabiliyorsanız çok şanslısınız benim sevgili arkadaşlarım. Pekala, devam ediyoruz efendim. Diğeri Türkçe kaynak. Türkçe'ye çevrilmiş Paul e, Findley'in e, kitabı.
Ee, A B D'de İsrail lobisi önemsediğim Türkçeleştirilmiş e, kitap sevgili arkadaşlar. E, hafızam beni yanıltmıyorsa iki bin yılı baskısı olması lazım. Hemen göstereyim. Evet, ikinci basımından Ocak iki bin diyor arkadaşlar. Ee, hani e, İngilizcesiyle falan uğraşmak istemeyen arkadaşlarım, hızlıca kendi ana dillerinde okumak isteyen sevgili arkadaşlarım için de e, şöyle alternatif bir kaynak olarak da bu değerli yayını Pınar Yayınları'ndan gösterelim. Evet, biraz kalın e, değerli arkadaşlar e, şeyi e, beş yüz yirmi e, sayfa. Devam edelim. Şöyle bırakalım yine, değil mi? Güzel diziyorumdur umarım. Ben iddia ediyorum. Kendimi övmek için değil. Burada bir kamu hizmeti de yapıyorum. Onun farkındayım. Kanalımın çoğu takipçisi genç, genç, gencecik, pırıl pırıl arkadaşlarım ya. Kendi amfideki öğrencilerimin dışında asıl buradaki öğrencilerim aslında. Biliyor musunuz? Diğerleriyle karşılaştırmak gibi bir şey yapmayayım e, burada, nezaketsizlik. Şunu söyleyeyim. Binlerce öğrencim var benim burada. Hiç tanımadığım. Amfide en fazla iki yüz elli üç yüz elli gibi öğrenciye hitap ediyoruz. Ama asıl da beni daha geniş kitlelere ulaştıran buradaki YouTube üniversitem. Bazen diyorum yani burada bir üniversite kurmuş gibi bir şey oldum artık. Bununla da ilgili bir yakında içerik paylaşacağım sizle. Artık kampüs ve üniversite formatı değişti dünyada. Dijitalleşti. Bakın, dijital diplomasiyi ve yapay zekayı, sanayi dört sıfırı, bilgi toplumunu tartıştığımız dünyada bu artık üniversite kavramı ve algıları da değişti. Bununla ilgili ayrıca bir içerik paylaşacağım. Bu hafta yetiştirebilirsem en geç gelecek haftaya kadar. İddia ediyorum bu kaynağı ilk defa göreceksiniz. Ve belki de bana teşekkür edeceksiniz arkadaşlar. Türkiye'de lobicilik alanında bizi uyaran, bin dokuz yüz seksenlerde uyaran çok değerli bir isim. Zamanında Başbakanlığa bağlı bu Basın Yayın Enformasyon Genel Müdürlüğü vardı. Şimdi o İletişim Başkanlığı'na döndü. Cumhurbaşkanlığı sistemine geçtiğimizde Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi gazetecilikten mezun olan çok saygın, şu şekilde göstereyim, dosyalamıştım bunu. bin dokuz yüz seksen beş baskısı Nuri Nisa Bayramoğlu hanımefendiye buradan saygılarımızı da e, iletelim. Şöyle dosyadan alayım. Lisans tezimde bana, benim çok işime e, yaramıştı. Türkiye'de lobicilik faaliyetleri alanındaki ilk e, kaynaklardan e, biridir bu. Büyük kütüphanelerde, üniversite kütüphanelerinde, özellikle İstanbul'da yaşayanlar, bu Gümüşsuyu'ndaki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait Atatürk Kitaplığı'nda bulabilirsiniz. Bir, Ankara'da Millet Kütüphanesi ve Cumhurbaşkanlığı Kütüphanesi'nde de bulabilirsiniz ya da üniversitelerin büyük şeylerinde bulabilirsiniz arkadaşlar. Kütüphanelerinde bulabilirsiniz. İçindekiler bölümüne sizi ulaştırmak istiyorum. Buyurun efendim. Lobicilik faaliyetlerinin geçmişten seksenli yıllara kadar gelişimini konu ediniyor. Pardon, umarım atladım sanırım. Çok kızıyorum şu an kendime. Özellikle, heh, süper. Şurası.
E, burası arkadaşlar. Bakın giriş bölümü neler var. Bu kitap o yüzden e, sizin için değerli. Lobicilik faaliyetlerini bakın ülke ülke özellikle e, Amerikan ekseninde de e, açıklamış. Hangi ülkelerin bu alanda özellikle Yunan, Rum, Ermeni ve Yahudi lobisinin değerli olduğunu bize gösteriyor. İkinci sayfadaki giriş e, bölümü, yani içindekiler, içindekiler bölümünde şu şekilde hızlıca göstereyim değerli arkadaşlar. Ve bu esere büyük az önce adını zikrettiğim kütüphanelerde de ulaşabilirseniz sizden iyisi yok bu alanda. Evet, dış politikamızda ne yazık ki lobicilik faaliyetleri açısından e, eksiyiz, yetersiziz, zayıf görüyorum bu yönümüzü. Umarız gelecek kuşaklara siz sevgili gençler daha iyi bir lobicilik faaliyetleri üstlenen bir Türkiye ve Türk Dışişleri dış politikası emanet edebiliriz. Evet, kamu diplomasisini son anda hemen hemen her alanda Afrika'da, Güneydoğu Asya e, bu alt e, sisteminde e, çok iyi değerlendiriyoruz. Keza Orta Doğu'da elbette, ama bu o coğrafyalar için yeterli olabilir. Ancak genel mahiyette Ermeni soykırım iddialarına karşı lobiciliğin değerini anlamalıyız ve buraya para akıtmalıyız. Her zaman söylüyorum, lobicilik eşittir para akıtmak, paraya acımamak. Tamam mı? Kıymayacağız paraya, akıtacağız. İyi insanlar yetiştireceğiz. Türkiye'nin çok değerli, kalifiyeli, dil bilen, gencecik, pırıl pırıl dimaları var. Onları bu alanda gerek Birleşmiş Milletler nezdinde, gerek Amerika, Kanada, Hollanda, Fransa, Ermeni diasporasının en güçlü olduğu memleketlerde elbette değerlendireceğiz. Artı Lübnan'da değerli sevgili arkadaşlar. Hep Yahudi lobisine yüklenerek değil, kendimiz de bir lobi alanı mutlaka oluşturacağız. Yoksa Ermeni e, diasporası bu alanda nasıl bu derece güçlendi? Şöyle hatırlatmak mahiyetinde ekran görüntüsü almak isteyen sevgili arkadaşlarım için bırakıyorum. Sevgili öğrencilerim, değerli takipçilerim. Her yerden bana yazıyorsunuz. Hocam bakanlık sınavını kazandım. Hocam işte şu sınavı kazandım. Hocam akademisyen oldum sizin videolarınızın sayesinde. Bunlar beni büyük onore ediyor. Beni onore ediyorsunuz gerçekten. O yüzden bu tür ben de e, bu size karşılık olarak akademik, bilimsel, merdiven altı yayınlarından çıkmamış kulak e, e, şeyle oluşturulmuş kitaplar değil, e, merdiven altı yayınları ya da okurları, e, yazarlarından değil, e, bu tarz sizi doyuracak gerçekten bilimsel perspektifte yazılmış yayınları sizlerle nacizane paylaşıyorum. Umarım bu içeriğimde e, sizin için yararlı olmuştur. Bizden sonraki kuşak artık bu Ermeni soykırım iddialarını konuşmaktan ziyade daha geniş vizyonlu, e, vizyoner diplomasiye de dayanan dış politik perspektifi tartışırlar diye e, düşünüyorum. Evet, bana göre bana göre Hızlı bir şekilde elzem olacak bu konu bizim için. Lobicilik faaliyetleri üzerine dış politika alanımızı daha da genişletip kamu diplomasimizin içerisinde lobicilik faaliyetleri maddi manevi daha fazla yaymamız gerektiğine inanıyorum. Pekala, kanalımızın sloganıyla bitirelim o halde sevgili arkadaşlar. Bol okumalı günleriniz olsun. Hoşçakalın.